Güvenmiyor. Herkes diyor ki imkansız falan filan. Ee, Türkiye seçim sisteminde zaten bağımsız olarak seçilmek çok nadir görülen bir şey. Yani yıllardır siyasetin içinde olan, o bölgeye çok hakim olan insanlar bile çok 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 zor şekilde milletvekili olarak seçilebiliyorlar. Ee, benim amacım da zaten protest bir hareket yapmak. Yani seçilmesem bile iyi bir oy alıp bu oylarla şunu demek istiyorum. Abi gençler temsil edilmiyor. Ve temsil edilmedikleri için size oy vermiyorlar. Yani benim amacım şu. Siyasi partiler gençleri ciddi manada crosshair'ına koyması lazım. Bunu anlamaları lazım. Çünkü hala siyasi partiler, C H P bile, ki iki bin on sekiz seçimlerindeki e, manifestolarından baktığım ve Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelttiğim sorulardan da yola çıkarak gençlere iki gigabayt internet diye dolaşıyorlar. Yani bunu değiştirmeleri lazım. Rap müziği yapıyorlar. Gençlere iki gigabayt internet işte. İki, iki çikolata lan oyna lan bacı mi oynasa? Olmaz. Hakikaten gençlerin temsiliyeti olmak zorunda. Anlamıyorlarsa da anlayan kişilerle en azından çalışmak zorundalar. Bunu bu siyasi partilere biz sandıkta döve döve öğreteceğiz. Benim seçilmem mesele değil. Bunu bir gençlik hareketi, bir gençlik kampanyası olarak düşünün. Benim seçilmem önemli değil. Seçilmesem de olur. Ki aslında içten içe seçilmeyi de <laughs> istemiyorum. Çünkü büyük sorumluluk. Ben hayvan bir adamım. Ben çünkü seçilirsem gerçekten çalışırım. Yani meclise gidip uyumam mesela. Hakikaten çalışırım. O da işte hayatımı bitirmem anlamına geliyor. Ee, yayıncılıkta daha çok para var. Onu da söyleyeyim. Yani milletvekilliğinde çok para yok. Yani var da bana yok. Öyle diyeyim <laughs> yani. Ben maaşımı alırım. Ee, fazlası olmaz bende. O sebepten <laughs> yani ben şunu istiyorum. <laughs> Ben ses getirmek istiyorum. Ses getirip şunu demek istiyorum. Agalar. Ee, gençler var ve gençleri dinlemek zorundasınız.